Elhamdülillahi <coughs> Rabbil alemin. Kendisinden başka ilah olmayan göklerin yerin hakim Allah'a övgüler olsun. Şüphesiz işiten bilendir. Şimdi zulümde aşırı giden tipler var. Çok çok aşırı giden, gerçekten insanı derinde sarsan, yüreğini yakan tipler bunlar. Bunlar zalimce, yani bunlara pislik demek gerçekten tam da isabetli. Biz zaten Allah çok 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 tam layık oldukları bir son onları bekliyor. Farkında değiller. İşte Allah'ın emrini ilan ediyorum. İşte örnek veriyorum. <coughs> Bugün işte paylaştığım şey gönderi Necati, işte Polat Alemdar diye bilinen Necati Şaşmaz. <laughs> Onunla şeyde de göz göze gelmiştik. Deri, deri böyle şey bakmıştı. Sette. Onun setine gitmiştim bir gün. Bir tane filminde şey yaptım. Neyse orayı ne oldu, hangi filmi, hangi karayı hiç onu göremedim bile. Sonra bakmadım bile, daha doğru düzgün araştırmadım. Hafif bakayım dedim. Sonra bazı şey yapmadım. Neyse. Yani işte emir gelmeden önce koşturuyordum. İşte Şah'ın setine gitmiştim, onun setine gitmiştim. Çeşitli setler kovalıyordum. Tabii ki sonradan fark ettim ki gel hepsi yani asıl göklerde yıldız olmaktır. Yani gök Rabbin katında sevilenlerde olmaktır. İnsanların katında yıldız olmak. Al, en ufak şeyde insanlar nasıl seni itip kalkıyor. İşte eşi kendini işte boşandı, Mehdi zannediyor diye bir şey geçmiş herhalde. Ben de Rabbin takdir dedim. Onun Mehdi olma, kendini böyle zannetmesi, ben sanması ne şaşırmam. Allah yüzyıllardır bu konuyu sıcak tutması. Yani bir bakıyorsun devasa şirketler, yani trilyonluk şirketler bir konuyu birkaç gün ancak sıcak tutabiliyor. O kadar harcama, o kadar uğraşa rağmen. Allah bunu öyle asırlardır sıcak tutması bir devasa bir şey. Herkes kendi ameliyle, kendi yaptıklarıyla elbette mesuldür. Allah insanların inkarcılarını şeytanın eliyle de işini yapar. Yani Allah, kendini Allah yerine koyan zalimler. Ne olduğunuzu göreceksiniz. O pislikler dedim onlardır. Hakim.